Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir P U B G Mobile bölüm ve videolarıyla sizin karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Meltem ablam ile birlikte V S atacağız. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi kim kazanacak belli olacak. Şu anda ablam da hemen P U B G'ye giriyor. I D'mi ve Instagram hesabımı da benden takip etmeyi unutmayınız. Çaktırmayın arkadaşlar, dört yüz on dokuzuncu sezonunda beraber canlı Nona Live, canlı Nona Live'de canlı yayında açacağız sizlerle. Bu arada arkadaşlar az önce özür dilerim herkesten. Buradan Kolsuz Oyuncu adlı arkadaşımıza da oyuna girdi. Kolsuz adlı oyuncumuza da çok teşekkür ederim. Bana verdiği desteklere kadar. Ee, arkadaşlar videomun yani bu kanal açıldığından beri beni destekliyor. Yani arkadaşlar şöyle ablam konuşmayacak bu arada. Şimdi arkadaşlar yani videoyu yükledim. Video yüklenmeden yanlışlıkla silmişim. Böyle bir salaklık yaptım yani. Kusura bakmayın da. Şimdi abla M dört M dört biliyorsun. Sana da söyledim ben. E şöyle çıkalım hemen kuralım. Arkadaşlar hazırlayalım. İnşallah yeneceğim. İnşallah. Ablam için adam feda olsun diyeyim yani. Bu oldu ikinci oda kartım. Şöyle ambar. yirmi bir yirmi bir yirmi bir. Yapıştır. Şöyle ambara bir isteğimizi gerçekleştirelim. Arkadaşlar atalım şöyle istekler. Allah'ım. Allah'ım. İnşallah ablamı yeneceğim. Arkadaşlar burada Merve K adlı kullanıcı YouTube'da e, benim YouTube kanalımın moderatörü ve Melto diye biri, o da moderatörümüz. Moderatörlerimiz oldu ya Allah'ın izniyle. Yani küfür etmeyelim YouTube'da. Böyle boş şeyler de yazmayın, velet velet. Yani velet velet demeyeyim de hani böyle videon çok kötü olmuş vesaire yapanlar ban yiyecek bu arada. Yani bir daha YouTube'a adımını atamaz. Onu söyleyeyim. Gördüm bu arada. Arkadaşlar konuşmasını özür dilerim çünkü oyuna odaklanmam lazım. Büyük iddia var. Arkadaşlar ablam dedi ki iddiayı kazanırsam sana Rick and Morty.
First point for the red team.
What? Bir dakika, ping oluştu ya. Ping ya. Arkadaşlar ablam kazanırsa ona Rick and Morty'li sweet alacağım. Çok seviyor o karakteri.
Cover me.
Nice shot! Reloading!
Arkadaşlar ablam ben Rick and Morty Sweet alırsam, alacağım kaybedersem. Eğer ben kazanırsam ne yapalım onu düşünmedim işte. Ya çok özür dilerim kolsuzluğum yüzünden. Benim hatam, sorry.
Enemy down!
Arkadaşlar ben böyle V S'lerde çok panik oluyorum ama. Ya kiminle V S atayım arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Sasuke ile mi V S atayım? Naruto ile mi? Kimle V S atayım? Bunu bana söyleyin. Arkadaşlar video yüz elli bin yani iki yüz like gelirse Naruto veya veya Sasuke ile V S atacağım. Bu arada konuşurken vurdum. Aynen Sasuke'ye ulaşacağım.
Dead! Cover me!
Aynen, yemin ederim arkadaşlar. Nasıl vuruyor o ya? Arkadaşlar jiroskop kullanıyor biliyorsunuz. Siz belki de bilmiyorsunuz da olabilir.
Nice shot!
Nice shot diyor. Aynen arkadaşlar Sasuke ile V S atacağım. Hatta pingim olmayacak. Şu an pingim var. Şuradan gelirsin. Ah. Son altı dakika. Arkadaşlar. Var mı orada?
Reloading!
Arkadaşlar.
Expired! Cover me! Reloading!
Ben gelecek. Arkadaşlar bu arada iki bin abone özel çekilişlerimiz olacak. Bir kişiye Google Play elli liralık kod çekilişimiz olacak. Bir de yanlış olmazsa Royal Pass veya Pro Pass vereceğim.
Nice shot! Cover me!
Arkadaşlar dua edin de iki bin abone olayım. Yaşarsınız var ya.
Expired! Reloading!
Bu body shot bayağı iyidir.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Arkadaşlar bu arada moderatörümüzle de V S atacağım.
Cover me! Nice shot!
Allah. Moderatörümüz Sayın Merve K ile
Killing spree for the blue team! Reloading!
Sayın arkadaşlar moderatörümüz Sayın Merve K diyeyim. Soyadını vermeyeyim. Ee, onunla da V S'mizi atacağız.
No mercy!
Anam anam anam.
Cover me!
Bak şira. Hop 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 hop.
Reloading! Kill! Cover me! Reloading!
Şöyle. Allah alamadım alamadım.
Expired! Cover me!
Ablacığım buradan çok özür diliyorum sana.
Arkadaşlar ben zıplayamayı unutuyorum bazen. Bu arada arkadaşlar iPhone kullananlar bilir. iPhone telefonlar çok ısındığı için ablamın da eli ısındı ve terlediği için oynayamadığı olabilir. Çünkü iPhone beş S'ten oynuyor. Arkadaşlar like atarsanız iki bin abone özel tablet de alabilirim.
Kill!
Yani şöyle bir şey yapayım arkadaşlar.
Reloading!
Ee, Royal Pass falan onları üç bin abonede beş kişi alırım. Yani arkadaşlar gerçekten alacağım ama yani
Dead!
arkadaşlar ablama böyle bir hediye yaparız. sekiz Kasım'da telefon alırız ona. Olmadı. Ne bileyim öyle fikirler düşünüyorum ama. Yani arkadaşlar Royal Pass
Enemy down!
aynen ya. Bir kişiye Royal Pass edeceğim iki bin aboneye özel. beş bin aboneye özel bir yeni cihaz alacağım. Yani şöyle diyeyim. Abo.
No mercy!
Yani arkadaşlar bu arada sizlere baştan söyleyeyim. İçiniz rahat olsun, Brawl Pass falan boş verin ya. P U B G'ye geçin de. P U B G'de arkadaşlar bir kişiye Royal Pass edeceğim iki bin aboneye özel.
Dead!
Çok konuştum, özür dilerim. Yani Brawl Pass'i boş verin arkadaşlar. elli liralık Google Play kodunu da boş verin. Royal Pass alacağım işte.
Cover me! The red team doesn't have a lot of time left.
Oho.
Enemy down! Reloading!
Abo. Sen kimsin?
Blue team victory.
Victory. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ablamı onuncuya atardım da işte Royal Pass fulleyeceğim. on dokuzuncu sezon Royal Pass ödülleri videosu da gelecek. Daha açıklanmadı. Oyundan attı herhalde. Arkadaşlar gerçekten iki bin abone özel. Yani para kazanma butonum açıldığından yani para kazanma butonum açılacak. Bir kişiye Royal Pass hediye edeceğim. Daha sonra üç bin abonede iki kişiye, daha sonra üç, öyle on, yirmi, otuz öyle devam edecek. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.